Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bir elçisidir. Allah'ın Resulüdür. Bütün insanlığa yol gösterici, bir yol önderidir. İnsanlık belli bir noktaya kadar yolunu bulsa da ondan ötesini bulamaz. Bunun için Allahu Teala Zülcelal Hazretleri insanlara Allah'ı tanıtmak, ahireti tanıtmak, imanı tanıtmak, ahlakı tanıtmak, fıtratı tanıtmak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i son peygamber olarak göndermiştir. Rabbimiz cümlemizi, peygamberimizi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir. Kur'an-ı Azimüşşan'da Estaizu billah. Ve inneke leala hulukin azim. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz seni çok yüce bir ahlak üzerine gönderdik. Sen yüce bir ahlak üzeresin buyurmuştur. Yani peygamberimizin ahlakı mükemmel bir ahlak. Bütün peygamber efendilerimizin o güzel ahlaklarını kendisinde toplamış. Bütün insanlığın böyle e, imreneceği, onu örnek alacağı, onunla mutlu olacağı, ticarette alırsa ticarette mutlu olur. Ev için örnek alırsa evde mutlu olur. Konuşmak için örnek alırsa, dinlemek için örnek alırsa, gecesinde, gündüzünde, tarlasında, bağında, bahçesinde, ibadetlerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi her kim örnek alırsa o mutlu olur, o memnun olur, ahirette de yüzü gülenlerden olur. Rabbimiz cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel ahlakını örnek alanlardan eylesin. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala tarafından örnek almamız için gönderildi. Çünkü o bir insan, bir beşer. Ancak sıradan bir beşer değil. Allah'ın gönderdiği bir peygamber. Bizden farkı var. O masum ve bütün yaptığı işleri de Allah'ın kontrolünde yapıyor. Hata etmez. Ama bizler hata ederiz. Yoksa Rabbimiz bir melek de gönderebilirdi, bir farklı mahluk da gönderebilirdi. Ama Rabbimiz istedi ki sizin gibi evinizde oturup kalkan, evlenen, çocukları olan, ağlayan, gülen, komşuluğu, akrabalığı, arkadaşlığı, yemesi, içmesi, hüznü, efendim sefere çıkması, ticareti vesaire, böyle aynı sizin gibi olan, böyle örnek alınabilecek bir insan gönderdi ki Ya Rabbi bunlar melek, biz bunu nasıl örnek alalım demeyelim diye en güzel örneğimizi gönderdi. Dolayısıyla bizim görevimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktır.